Bir psikolog olarak erkek çocuk yetiştirirken dikkat edilmesi gereken birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Birincisi, çocuklar arasında erkek veya kız çocuğu ayrımı yapmamak. Bir çocuk sadece cinsiyetinden dolayı diğer çocuktan daha üstün olamaz. Oğlum sen erkeksin, vurabilirsin, erkek dediğin güçlü olmalı gibi cümleler söylenmemeli. İkinci olarak erkekliği yüceltilmemeli. Sünnet düğünlerinde veya günlük hayatında erkekliğini yüceltebilecek davranışlarda bulunulmamalı. Topluma açık yerlerde rahatça çıplak gezdirilmemeli, altı değiştirilmemeli. Çocuk cinsiyetçi bir hakaret kurduğunda veya kız arkadaşlarına karşı yanlış bir davranışı olduğunda buna sadece gülüp geçilmemeli. Sen ileride belli ki çok can yakacaksın, sana hangi kızı alalım bakalım gibi cümleler kurulmamalı. Telefonda oynadığı oyunlara çok dikkat edilmeli. Kız çocuklarına verilen aynı sorumluluklar erkek çocuklarına da verilmeli. Oyuncaklarını toplamak, yemek yedikten sonra tabağını kaldırmak, kendi kıyafetlerini giymek gibi. Mahremiyet eğitimi çok önemli. Burası senin özel bölgen ve özel bölgeleri herkes göremez. Çünkü çocuk kendi mahremiyetinin, kendi sınırlarının farkında olduğunda ancak o zaman diğerlerinin sınırlarına da saygı gösterebilmeyi öğrenir. Ve en önemlisi baba gibi ailedeki diğer erkek üyelerinin davranışları ve tutumları. Çünkü özellikle erken yaşlarda çocuklar sizin ne söylediklerinize değil ne yaptığınıza bakarlar. Bunları modelleyerek öğrenirler. Yani babanın, abinin veya ailedeki diğer erkeklerin az önce saydığım maddeleri yapması ilk başta çok önemli.